Frankfurt'ta düzenlenen The E C B and Its Watchers yirmi iki konulu para politikası konferansında konuşan Lagarde, son dönemdeki gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ukrayna Savaşı'nın sonuçlarına esnek bir şekilde tepki verebileceklerini belirten Lagarde, gerekirse Avrupa Merkez Bankası'nın yeni araçları kullanabileceğini, Ukrayna'daki savaşta durumun kötüleşmesi ve ekonomik toparlanmayı durdurmakla tehdit etmesi halinde gerekli tüm adımların atılacağını bildirdi. Lagarde, gerekirse politika normalleşmesi yolunda ilerlerken para politikası aktarımını güvence altına almak için yeni araçlar tasarlanabilir ve devreye alabiliriz dedi. Avrupa Merkez Bankası'nın bunu yapabileceğini, geçmişte bunu gösterdiğini belirten Lagarde, bu konuda seçenekleri açık tutmaya devam ettiklerini söyledi. Avrupa Merkez Bankası'nın risklerin farkında olduğunu ifade eden Lagarde, önümüzdeki risklerin farkındayız ve gelen veriler bunu yapmamızı gerektiriyorsa planımızı yeniden gözden geçirmeye hazırız dedi.